Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün başka bir videoyla karşınızdayım. Size e, biliyorsunuz BİM ve ŞOK videosu attım en son aktüel ürünlerini bu haftanın yılbaşına girerken. Oradan takip edebilirsiniz beni. E, A V M'lerde işte e, ŞOK, A yüz bir, BİM geziyorum. Evimdeki teknolojik ürünleri tanıtıyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Destek olmayı. Teşekkürler. Evet, videomuza başlayalım. Ee, size BİM ŞOK videosu attım arka arkaya gezince. Oradan izleyebilirsiniz aktüel ürünleri. Hani önümüzdeki bir hafta boyunca o ürünler gelecek zaten yılbaşına kadar. Bir de yılbaşına tam giriyorken ki e, Perşembe Cuma'da işte BİM A yüz bir Şok'a yeni haftanın ürünleri gelecek. Onlara da bakmış olursunuz. Ben de çekerim. Öncelikle e, Şok'ta kasa arkası indirimi varmış. Bu Colgate'in e, diş macununu kırk liraya düşüyor. Bilginiz olsun. yirmi beş liralık alışverişe. E, ondan aldım. E, bunları da göstermek istedim. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar kasa arkasında e, bu Karamion'un küçük küçük altmış dokuz lira bunun fiyatı da. E, işte evde Türk kahvesi içerken yanına böyle sunum yapmayı seviyorum. Ya da biri geldiğinde ya da hani kahvenin yanında iyi oluyor ya da americano içerken. Bunları alıp bu şekilde de bu kaplardan da bende e, on beş yirmi tane var. Trendyol'dan aldım. Buzdolabı kabı diye de geçiyor. Hem dondurabiliyorsunuz hem de böyle ılık bir şeyler ya da böyle saklama kabı kullanabiliyorsunuz. Bunlardan bir sürü var. Mesela işte üstüne etiket yapıştırdım. Tuz, mısır, işte Nescafe, süt tozu, işte e, americano bilmem ne öyle nişasta, un falan diye ayırdım. Ve tavsiye ederim bu kapları da, bu çikolataları da. Onu gösterdim. Kasa arkası altmış dokuz lira çikolata. İçinde kırk tane olması lazım. Daha sonra bunu göstermek istedim arkadaşlar size. Bunda e, ben Seç Marketler var biliyorsunuz. Orada bir markanın yoğurdu. E, bu şekilde satılıyor. Üstünde de plastik, hani şu normal yoğurtların üstüne açtığımız kapağı vardı. Onu çöpe attım ben. E, bu yoğurdu, manda yoğurduydu bu. E, bakabilirsiniz Seç Marketlere. Ya da yöresel mi geliyor bilmiyorum ama e, biliyorsunuz franchising olduğu için hani yöresel bölgesine göre şirketlerle anlaştığı şirketlerden ürünler gelebiliyor. Belki her yerde yoktur ama Ege'ye, Ege'de olanlar bir baksın. Ee, çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Yani bunun içine böyle e, şekerler, çikolatalar koyup bu yemek odamda e, şey yapabilirim. Yoğurt mayalayıp üstünü kapatabilirim. Hani normal bir kapak elbet bulurum yani. Ee, başka İşte ne bileyim içine ceviz koyabilirim. Bir kenara koyarım, ceviz yeriz bahaneyle ya da kurabiye. Yani bilmiyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Sizce ne yapabilirim? Saksı da olur bu. Ee, içine küçük o çiçeklerden alıp canlı yetiştirebilirsiniz. Mum da yakılır. Yani bilmiyorum, aklıma siz geliyorsa aklınıza bir şeyler o şekilde değerlendireyim. Çok güzel böyle. Bundan iki tane aldım. Size de göstereyim dedim. Ee, bu şekilde şeyler de güzel oluyor. Bildiğiniz bakır yani. Sadece biraz çizilme gibi bir şey var ama o önemli değil. Bir de arkadaşlar bir önceki videolarımı da izleyin. Bim Şok videolarını. Ee, orada da bu hafta bu gelmiş. Yılbaşının son haftasındayız arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç Aralık civarlarındayız. Bu video attım. Yani bu haftanın ürünlerini gezdim. Ee, bu çok hoşuma gitti. Hem e, akşamları abur cubur yerken kullanırım ekstra diye. Hem de kahvaltıda e, cam tabaklarımla sunum yaparsam diye uyar yani. E, o şekilde kullanırım. Ya da işte bahçeye çıkarken kahvenin yanına hem fincanı koyup içinden bir kek, çikolata koyarım diye aldım. Güzel çünkü. Şöyle bakın arkadaşlar, ikisi altmış dokuz lira. Yani şöyle yirmi santim falan. Bu arada ellerimde çizikler var, kusura bakmayın. Hem de e, temizlik yapmaktan hem de kedinin tırnaklarını kestim en son. Soğuktan da sürekli üşüyüp su ellediğim için hani kremlerimi sürsem de bu ara daha çok oldu tırnak kestiğim için. Kedişimizle öyle bir serüven yaşıyoruz tırnak kesmede. Eldiven giysem de alta geçiyor, çiziliyor yani. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar bu altmış dokuz lira ikili oval Paşa Bahçe'nin diye geçiyor bakın. Çok tatlı. Şöyle bakın. Her türlü kullanılır yani bunlar. Ben aldım, siz de alın. Hatta üç takım alıp altılı yapmak daha mantıklı. Hani bir kahvaltı servisi yapsanız ya da abur cubur tamamlasanız daha iyi olur. Olmadı gider tamamlarım, iki tane daha alırım. Bir başka ürünümü daha göstereyim. Bir de arkadaşlar BİM videosunda görmüşsünüzdür. Ee, bu şekilde başucu sürahi seti buldum. doksan dokuz liraydı. Ben de aldım. Yani Karaca English Home'dan favori atmıştım birkaç başucu sürahisi ya da şişe. Ama normal küçük şişelerden alacağım. Bunu da hadi dedim BİM'den alayım. Hazır bulmuşken fiyatı da iyiydi. Şeklini de beğendim. Şimdi lazım oluyor komodin kenarında ya da bu yemek masamda işte masada su içerken falan. Bir tane eşime bir tane de kendim alayım diye düşünüyordum. Bu şekilde aldım. Bu da doksan dokuz lira BİM'de. Bakabilirsiniz. Bir de şişeler var. Videoyu açın bakın arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Deseni böyle. Deseni de hoş. Testi içinde çiçek var. Kibar. İki tarafında da. Şu bardaklar da çok hoşuma gidiyor. Geniş başucu. Bakın şöyle. Camı da kaliteli.
Şöyle. Evet arkadaşlar, e, aldıklarım şu anlık bu kadar. Hmm, öbür videomda da size Love ürünleri English Home ve Madame Coco'dan.